Herkese selamlar, saygılar. Ben şu anda İstanbul Sarıyer'deyim. Sebebi de maalesef acı bir, üzücü bir haber aldım. O yüzden apar topar atladım, geldim İstanbul Sarıyer'e. Şu anda nasıl anlatayım size? Yani abim vefat etti.
Öyle. Dışarı çıktım. Hissetmiyorum. Hiçbir şeyimi hissetmiyorum.
Cumartesi günü haberini aldım ben. Ben şimdi tam hazırlıklarımı yapmıştım. Biliyorsunuz Portekiz'e gidecektim. Ben tamamen kendimi ona göre ayarlamıştım. Hatta ben valizimi ayarlamıştım. Hatta rotamı çizmiştim. Yol planımı yapmıştım şu şekilde. Yani Flixbus'ler var. Flixbus otobüsler. Onlarla gitmeye karar verdim. Paris'ten Porto'ya kadar. Porto işte Portekiz'in kuzeyi bir yer. Ha, onu nasıl yapacaktım? O Flixbus'le Fransa'yı geze geze Bordeaux şehrini falan öyle sahilden yine İspanya'ya girip oradan Barcelona, Cordoba, oradan işte İspanya sınırından nedir adı? Portekiz, Porto, orada kalacaktım. Daha sonra işte neyse işte her neyse gezecektik yani. Niyetimiz o şekildeydi. Of. Tabii ben Portekiz'e gitme planları yaparken cumartesi günü bir şey haber aldım Paris'teyken abimden. Yani evde aradılar. Abimi dedi sen işte maalesef öteki abimi kaybettik. Abimizi. Bir anda şok oldum tabii, ne yapacağım, elim ayağım titredi, kaldım öyle ortada. Şöyle gölgeye oturayım da. Of of. Evet. Şimdi tabii hemen düştük apar topar, apar topar işte telaşlı bir şekilde uçak falan nasıl buluruz, en yakın uçağı nasıl, onun derdine düştük. Hadi onu rezerve yaptık falan. Bir de acı bir durum var. Yani hayat öyle acı ki, hayat o kadar acı ki. Ben bu vefat haberini cumartesi akşamı aldım. Geçen cumartesi yani.
Şimdi tam da o aralarda da işte bu biliyorsunuz Paris Saint-Germain Inter Şampiyonlar Ligi finali vardı. İşte Paris'te gollerini böyle erkenden atmaya başlayınca insanlar sokaklara dökülmeye başladı. Yani artık Paris'in kazanacağı garanti olmaya başlayınca yavaş yavaş. İnsanlar Paris'te mesela benim kaldığım bölgede evin yakınlarında da Parisliler, yaşayanlar işte Fransızlar sokaklarda çılgınlar gibi eğlendi. Havai fişekler şu bu falan derken ben de evimin camını kapattım. Sessizce bir evde acımı yaşadım, yasımı tuttum. İşte hayat böyle. Kimine böyle çılgınlar gibi eğlenme, mutluluk verir. Kimine de böyle aynı anda üzüntü, keder yasını tutturur. Bu şekilde. Hayat bazen gerçekten çok acımasız oluyor. Gerçekten çok acımasız. Yani ben orada insanlar dışarıda çılgınca eğlenirken ben yani sessiz sedasız evimde bir kenarda yasımı tutarken aklıma şöyle bir şey geldi. Yani ben tamam üzgünüm, acımı sabah sabah edene kadar böyle nasıl sabah nasıl yapacağımı bilemezken düşünüyorum öyle. Aklıma şöyle bir olay geldi. Yani ben tamam üzgün, üzüntüyüm. Bu böyle bir durumda gerçekten çok kederliyim ama bir de depremde bu acıları yaşayanları düşündüm. Yani insanlar, hani ben en azından insanlar orada hani Paris'te yani dışarıda eğlenseler bile ben içeride kendi acımı yaşayabiliyorum evimde. Yalnız, yapayalnız da olsam bir şekilde kendi acımı yaşayabiliyorum. Ama depremde mesela insan betonların altında kalmış. Yani ölenleri var. O acıyı bile yaşayamıyor yani, düşünebiliyor musunuz? Yani kimisi yaralı, öteki yani betonların altında kalanını hayatını kurtarma, yakınının hayatını kurtarmak için bir umutta, beklentide. Bir yandan öteki yakını vefat etmiş. Hani ona mı üzülsün yoksa hala hayatta olma ihtimali olan diğer yakını, diğer sevdiği insanın yani kurtulma umuduna mı sevinsin? Hakikaten öyle düşünüyordum gerçekten. Çok acımasız bazen hayat insanlara çok acımasız davranıyor. Ben mesela o haber Türkiye'den o abimin vefat haberi gelmeden biraz önce yani 5-6 dakika önce valizimi böyle hazırlıyordum. Yani seyahate neleri gerekiyor, nelerimi koyayım, hangileri daha çok ihtiyacım, fazla ihtiyacı olmayan şeyleri koymayayım diye öyle düşünürken yani ben ne kadar plan yaparsam yapayım kader bir şekilde ağlarını başka taraftan örmeye başlamış bir kere.
İşte haber anına geldiği zaman bütün o yaptığım planlar falan hepsi bir anda çöp yani, onu düşünmeye bile gerek yok. Bu sefer işte en yakın uçak, İstanbul'a en yakın uçağı nasıl bulabilirim telaşı, apar topar nasıl bir an önce İstanbul'a gidebilirim telaşı. Yani işte düşünebiliyor musun? Sen ne kadar plan yaparsan yap, hayat kader ağlarını örüyor. Hani eski Yeşilçam filmlerinde vardı ya, kader ağlarını örüyor diye. İşte böyle örüyor kader ağlarını. Of of. Tabii İstanbul'a geldim. Abimin cenazesini layıkıyla kaldırdık. Namazını kıldık. Allah bundan sonra tezkiratını affetsin. Ne diyeyim? Şimdi şöyle, ben abimi, öteki ya büyük abim beni aradı işte, abimi öteki benden bir büyük abimi kaybettiğimiz için. Ben ona dedim, abi dedim, sen nasıl yanında mıydın? Devamlı takip edeyim abim orada devamlı son günlerinde hani hastalandığı için onun şey yapmıştı, hastaneye kaldırırız ama devamlı yanında refakatçi olarak duruyordu. Dedim abi doktorlar yani gerekli şeyi yaptılar mı? İlgiyi alakayı gösterdiler mi? Çabayı gösterdiler mi? Yoksa böyle umursama yani nasıl oldu böyle birdenbire vefat etti? Ya dedi ben sürekli yanındaydım dedi. Sürekli doktorlar elinden gelen her türlü çabayı gösterdiler. Hatta bayağı bir ilgilendiler. <clears throat> Hani abim vefat eden abim kalp krizinden vefat etti. O zaten 2-3 kere daha önce de şey yapmıştı, böyle kriz geçirmişti. Kalbine pil takılmıştı. Kalbine böyle ne derler, kalp çıkma bir şey takılmıştı ona, ne kapakçık ha, kalp kapakçığı falan da takılmıştı. Bu sefer de yani yine o pilini değiştireceklerdi. Değiştirmeden önce yani o olay olmadan önce birdenbire aniden rahatsızlandı. Apar topar hastaneye kaldırdılar onu, abimi. O arada tam pilini falan şeyini kalbine falan baktılar. Ama bu sefer rahatsızlığı akciğerlerine vurmuş. Hani orada komplike oluşmuş, orada ağır hasar oluşmuş. <clears throat> Tabii doktorlar öteki büyük abime demişler, biz bu ciğerlerini önce bir temizlemeliyiz, tedavi etmeliyiz ki o asıl kalbindeki şeyi, yani o önemli değil, kalbine şey yapabiliriz, yani müdahale ederiz, o önemli değil. Önce bu şeyi ciğerleri çok zorluyor, direncini çok kırıyor. Yok, yoğun bakımda koydular onu, bir 3-4 gün durdu yoğun bakımda. <clears throat> 2-3 gün diyeyim daha doğrusu, 2-3 gün durdu.
Ha dedi bir ciğerlerinden güzel bir şey temizlenmesini bekliyoruz. Bir temizlendiği zaman onu normal o bakım odasına alıp orada kalp pilini değiştireceğiz. Ama kalp kapakçığını değiştirdiler. Onu orada bir sıkıntı yoktu. İşte o akciğerleri çok şiddetli şekilde vücuda hasar verdi. Ciğerleri diyelim işte o vücut direncini kırdı, solunumunu etkiledi. Oradan işte müdahaleler elinden geleni yaptılar. Abim bizzat oradaydı. Ama olmayınca olmuyor diyor değil mi? Yani kader ağlarını baştan örmüştü bir kere. Ne yapacağız? Sağlık olsun diyelim. Yani şimdi şöyle bir durum var. Yani cenaze layıkıyla geldik, görevimizi yaptık. Orada bir şey değildi. Allah'a şükür onu namazını falan kıldık, gönderdik. Yani bundan sonra artık bize kalan görev yaralarımızı saracağız. Yaralarımızı nasıl saracağız? Yani zaman en büyük ilaç. Zaman en büyük ilaç. O zamanı melhem yapıp yani vücudumuza, kalbimize, yüreğimize süreceğiz. Zaman artık yavaş yavaş bu yaralarımızı sarmaya başlayacak. Hayata, normal hayata bir an önce döneceğiz yani. Dönüyoruz öyle. İşte ben bunu videoyu çektim yani. Zaten 3 gündür, aşağı yukarı 3 gündür yani tamamen ne televizyon, ne video, ne YouTube falan filan hepsi şey. Zaten bu videoyu şu anda bakmıyordum hiçbirine. Bu video çekmemin bir amacı da sağ olsun beni sevenler özelden yazıyor ya bir haber alamadık senden, ne oluyor bir şey yani Portekiz'e falan gidecektin sen. Bir şey mi oldu, başına bir şey mi geldi, gittin de bizim haberimiz olmadan senin başına bir şey mi geldi acaba, bir haber ver de lütfen yani merakımız giderilsin yani. Hani ben size bir ara söylemiştim ya, beni bir şey akademisyen bir doktor bayan <clears throat> benimle özelden devamlı yazıyor. Onun bir sözü vardı yani bir lafı vardı benim için. Ha, biz artık bir aileyiz yani senin takipçilerine bazen sitem ediyorsun. O sitem etmeyi bırak. Çünkü biz artık bir aile olduk ister istemez. Yani seni izleyenler zaten seni sevdikleri için izliyorlar. Biz aile öyle düşün, biz bir aileyiz diye. Merak ediyoruz, seni izliyoruz. Ben de yani o yüzden bu videoyu yapıyorum size ki yani tamam doğru diyorsun yani biz bir aileyiz. Yani aileden birini bir ara ortadan kaybolduğu zaman öteki fertleri ister istemez merak ediyorlar ya bu nerede, bu ne oldu, bu nereye gitti falan. Yani ben de dediğim gibi bir hafta aşağı yukarı ortadan kayboldum için ne video yapıyorum ne yorumlara cevap verebiliyorum. Çünkü durumu anlattım size yani ben durum ortada.
İşte burası da büyük de bakın şurası Express Lab eskiden tıklım tıklım doluydu. Şimdi tamamen boşalmış bir şekilde. Yani hayat böyle. Fazla kişi yok. Yine var bir Extra Lab'da müşteri de fazla yok. Eskisi gibi yok. Daha önce ben orada da biliyorsunuz göstermiştim. Neyse o bizim mevzumuz o değil. Ha ben bundan sonra hani beni o özelden arayıp da merak edenlere böyle tek tek birkaç kişine zaten o hani ilk zamanlarda yazamam yani. Şimdi yeni yeni kendime geliyorum ben de. Yani görevimizi yaptık. Dediğim gibi abimi uğurladık bir şekilde. Allah taksiratını affetsin. Bundan sonra artık yaralarımızı zamana bıraktık. Yaralarımızı saracağız. O yüzden hemen size de buradan haber vermiş olayım olayın durumlarının neden buradayım diye. Hani şu sıralar aslında benim Portekiz'de olmam gerekiyordu normalde, yani normal şartlarda. Öyle de güzel bir rota da çizmiştim kendime de, böyle hani uçakla değil Flixbus otobüsleri var ya, onlarla gidecektim. Böyle şehir şehir, önce Fransa'yı, Bordeaux falan oraları gezecektik. Oradan İspanya sınırına, Fransa-İspanya sınırından Barcelona, daha sonra işte Cordoba, oraları da gezecektik sahilden. En sonunda Portekiz, İspanya Portekiz sınırından o kuzeyde olan Porto şehrine gidecektim. Orada kalacaktım birkaç gün hostellerde falan. Daha sonra da işte aşağılara doğru merkezi baş şehri Lizbon'a gidecektim. Orada da kalacaktım. <clears throat> Daha sonra en güneye inecektim. Orada Faro diye bir şehir var en güneyinde. Yani zaten hep o okyanusun kıyısında olan yerler öyle geze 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 gezecektim. Oradan da tekrar İspanya Sevilla şehri var. Oraya geçecektim. Hani oradaki durumuma göre oradan TGV trenleri var. Hızlı trenler var ya. Onunla direkt Paris'e veya da daha başka şehirlerde, yani oradaki fiziki durumuma göre. Yani benim planım buydu. Ama bak hani nereden nereye, bir anda kendimi İstanbul'da buldum. Hayat hani Yeşilçam filmlerinde vardı ya, kader ağlarını örüyor. Bizim de kader ağlarımızı bu şekilde ördü. Biz başka planlar yaparken kader de kendine göre başka planlar yaptı. Bu arada Yeşilçam'da cenaze arabası da gidiyor ya. Her gün birileri ölüyor ya. Ne oluyor bu insanlara? Yeşilçam deyince şurada da şey var. Nubar Terziyan Parkı. Burada Nubar Terziyan vardı. Yeşilçam filmlerinin <clears throat> meşhur iyi kalpli insanı. Şurada. Şu kafe zaten Nubar Terziyan Çay Bahçesi. Şuradan fotoğrafını görebiliyor musunuz? Biraz daha büyütsem.
Evet, şurada. Normale döndüreyim. Ben daha 12-13 yaşlarındayken o Nubar Terziyan buradan gelirdi şu sahilde. Şurada bir merdiven vardı daha önce. Tam şu o Nubar Terziyan kahvesinin karşısında. O yüzden zaten ismini verdiler oraya. Nubar Terziyan Sokağı ve de Nubar Terziyan Çay Bahçesi. O Sarıyer Büyükdere'de. <clears throat> Böyle şurada eskiden şeyler vardı. Merdiven vardı. Burada yüzerdi devamlı. Ben de buradan yürürken giderdim, konuşurdum onunla. Ha diyordum, seni sinemalarda seyrederdim Rize'deyken de. Burada da seyrediyorum seni. O çok hoşuna giderdi. Gel dedi, sen de yüzmek istiyorsan gel. Ben de derdim yok, sen yüz derdim. Rahat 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 keyfine bak. Ne günlerdi be işte. Onu da Allah rahmet eylesin. Ona da Allah rahmet eylesin. O da insanlarımıza eğlendirdi, güzel anılar yaşattı. <clears throat> Oh, böyle işte. Ben şimdi tabii burada Sarıyer'de, İstanbul'da şöyle yaklaşık bir ay falan kalmayı düşünüyorum. Gelmişken bari dedim bir ay falan kalayım. Yaralarımı iyice burada sarayım. Birbirimize, ailemin yanında en azından birbirimize destek olarak, moral olarak, güç vererek bir ay daha burada dururum büyük ihtimalle. <clears throat> Ondan sonra Paris'e dönerim. Artık Paris'te tekrar o Portekiz planımı devreye sokar mıyım? Onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle tekrar Portekiz'e, yani böyle yaralarımı iyice sardıktan sonra <clears throat> böyle bir Portekiz'i de görürüm yani. Öyle görünüyor. Şimdilik buradayım da bakalım. Artık zaman yaralarımı sarma zamanı. İşte sizlerle de böyle arada bir de dertleşeceğim tekrar. Bu şekilde zaman akıp gidecek. Ne yapalım? Neye kısmet, ne oldu, ne buldu. Ama dediğim gibi hayat böyle. Bazen çok çok acımasız oluyor. Çok hayat çok acımasız oluyorsun bazen. Çok. Affetmiyorsun abi. Hiç gözünün yaşına bakmıyorsun kimsenin. Ha, bu olaylar dediğim gibi gurbette insanı biraz daha yıpratıyor. Yani yalnız başına olduğu zaman, hani dedim ya size, ben içe insanlar sokakta Paris Saint Germain'in Şampiyonlar Ligi'ni çılgınlar çılgınlar gibi kutlarken havai fişeklerle falan filan, ben işte orada hayatımın Acımı yaşıyorum, yasımı tutuyorum. Böyle. Acımasız bir dünya. Gurbette olmak daha zor bu işlerde. Ha, burada olsaydım en azından dediğim gibi ailemle beraber bu şey yapar, birbirimize yani ruhen destek olurduk. Atladım geldim bir an önce, yani yapacak bir şey yok. Bunu yapacaktım ya, yapmam gerekeni yaptım geldim. Layıkıyla da abimizi şey yaptık, uğurladık. Allah dediğim gibi taskiratını affetsin, yerini mekanını cennet eylesin. Amin inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi size bir hani biz ailemden bir parça saydığım için sizi de bu videoyu yapıyorum size. Merak edenler en azından durumum bu şekilde diye artık biliyorsunuz. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.